The Walking Dead Dead City ikinci sezonun son bölümü şu ana kadar sezonun en sevdiğim bölümü oldu ve kesinlikle aksiyon ve dizinin geleceği için önemli gelişmelerle dolu. Geçen haftaki Dead City bölümünde yeniden bir araya gelmelerinin ardından, beşinci bölümde Maggie ve Negan'ı daha fazla bir arada görmeyi bekliyordum. Ancak, böyle olması gerekmiyordu. Zombi dizisinin yeni saati, Negan'ın büyük bir hamle yapması ve Maggie'nin neredeyse korkunç bir şekilde ölmesiyle karakterleri farklı yerlerde tuttu. İkinci sezonda, yürüteçli aksiyon sahnelerinde büyük patlamalardan ziyade karakter gelişimine odaklanan daha yavaş bölümler oldu. Ancak beşinci bölüm ikinci sezonun hızlanmaya başladığının işaretlerini veriyor ve umarım Dead City ikinci sezonun kalan üç bölümü de aynı tempoyu korumayı başarır. Bu karakterlerin kim olduklarını ve motivasyonlarını biliyoruz, şimdi bunu topyekün bir savaşa dönüştürmenin ve sezon sonunda kimin ayakta kalacağını görmenin zamanı geldi. beşinci bölüm bunu iki büyük hikaye üzerinden kuruyor. Lauren Cohan'ın Maggie'si korkunç bir ölümden kıl payı kurtuluyor. Central Park grubunun yaşadığı yere gider gitmez, pasifistlerle Yeni Babil arasında sorun çıkacağını biliyordum. Armstrong, binbaşı Narvaez'in Central Park grubunu ele geçirme ve onları Yeni Babil Federasyonu'na katma isteğini yerine getirmeyi başarmış olsa da, onun izne ayrılması Armstrong, Maggie ve Hershel dönmeden önce Narvaez'in durumu kontrol altına almasını sağladı. Dizi Narvaez'i gerçekten nefret edilmesi kolay bir karakter haline getirdi, çünkü onun öldüğünü görme arzum hiç değişmedi. Ginny, Maggie Narvaez'e zarar vermesin diye Hershel'e silah doğrulttu. Bu dileğimin beşinci bölümün sonlarına doğru gerçekleştiğini görecektim ama ondan önce, Ölü Şehir Maggie'nin hikayesiyle beni gerdi. Ginny'nin babasını öldürdüğü için Negan'ı öldürmek istemesini ve bunu bir sır olarak saklayarak ona bakmasını anlayabilsem de, bunu yapmak için Maggie ve Hershel'in hayatlarını tehlikeye atmasını hiç beklemiyordum. Açıkça yanılmışım çünkü Ginny, Maggie Narvaez'e zarar vermesin diye Hershel'e silah doğrulttu. Neyse ki Ginny yaptığı hatayı bölümün ilerleyen kısımlarında görecekti. Maggie'nin asla ölmeyeceğini biliyordum, eğer böyle bir şey olacaksa, bu şüphesiz The Walking Dead, Dead City'nin dizi finalinde ya da Rick Grimes, Daryl Dion, Maggie, Negan ve daha birçok karakteri yeniden bir araya getiren bir crossover etkinliğinde olacaktı. Bununla birlikte, beşinci bölüm Maggie'nin neredeyse asılmasıyla yeterince gerilim yaratmayı başardı. Sonunda, Yürüyenler Parti'yi bastı ve New Babylon ve Central Park gruplarını öldürdü. Pasifistlerin lideri yürüyen Roxana'nın Narvaez'i şiirsel bir şekilde öldürmesine bayıldım. Negan'ın ana planı işe yarıyor ve ölü şehri tamamen değiştirmeli. Maggie neredeyse ölürken, Negan hiçbir zaman tehlikede değildi ama gözüne kestirdikleri kesinlikle tehlikedeydi.
The Walking Dead Dead City ikinci sezonda en sevdiğim anlardan biri, Jeffrey Dean Morgan'ın eski Negan'a dönüşünü izlediğimiz gala sekansıydı. Konuşması sırasında, yeni Lucille'in düşmanları elektriklendirme özelliğini Christos'u ibret olsun diye kullanacaktı. Bu karakterin tek boyutlu olacağını düşünmüştüm, ancak beşinci bölüm Christos'un dönüşüyle yanıldığımı kanıtladı. Negan, Hırvatlara ve Dama'ya duyduğu nefreti büyük bir plana dönüştürecekti. Christos ve grubunun takındığı tüm kötü adam tavrı, başkalarının onlara bulaşmamasını ve grubun güvende tuttuğu tüm kadın ve çocukları bulmasını sağlamak içindi. Christos'un hayatına bu yeni bakışı ve Negan'la aralarındaki samimi bağı sevdim. Ancak Hırvatlar gelip Christos'un grubundaki tüm adamları altıncı caddenin elektriğini kestikleri için acımasızca gazla öldürünce bu şok edici bir şekilde kısa kesildi. Negan, Hırvat ve Dama'ya duyduğu nefreti büyük bir plana dönüştürecekti. The Walking Dead'de birkaç kez gördüğümüz Negan'ın başkalarını manipüle etme yeteneğine beşinci bölümün odaklanmasını çok sevdim. Hırvat'ın Dama'nın kendisine bu kadar tepeden bakmasından rahatsız olduğu açıktı ve Negan'ın bunu kullanarak ayrılık tohumları ekmesi akıllıcaydı. Beklemediğim şey ise, Hırvat'ın oda yanarken Dama'yı mobilyaların altında bırakması nedeniyle, bu olayın Dama'nın ölümüyle sonuçlanacağıydı. Dama gerçekten öldüyse, Hırvat ve Negan'ın dinamiklerinin ileride nasıl değişeceğini merak ediyorum. The Walking Dead Dead City ikinci sezon bölümleri her hafta pazar günleri A M C ve A M C kanallarında yayınlanıyor.